Arkadaşlar sıramın başına geldim. Şuradan bir zincir çekip şuraya biraz ilerliyorum. Yine dört tane sık iğne olacak buraya. on iki kez doluyoruz. Yine orta yere arkadan. Bu sefer şu altı taneyi beşe düşürüyoruz. İki tane altılı yaptık. İki tane de beşli yapacağız. Bu şekil beş tane olacak. Yine dört batıyoruz. Yine aynı işlem, beşli beşli iki sıra beşli yapıp bir sırayı yapayım, ikinci sırada göstereceğim. Birincisini bitirdim. Bu sıraları ipliğini ya bu tarafa getirin. Eğer buradaysanız bu tarafa ilerleyin. Yani başlangıçlarını. Ben şimdi sol tarafı, bu tarafa ilerleyeceğim. Bir tane daha.
Şimdi yine beşli. Şu üstteki sık iğneleri üç tane indireceğiz. Bir daha üç tane yapacağız. Beşli yapayım. Beş tane yaptım. Buraya üç sık iğne yapıyoruz. Artık tepelere üç sık iğne yapıyoruz. Bundan sonra iki tane altılı, iki tane beşli. Şöyle göstereyim size. Bakın. iki altılı, iki beşli, iki dörtlü. Sonrası dörtlü, pardon, üç tane de dörtlü yaptım. Sizin bu boyuna göre kendiniz ölçmeniz lazım. Yani ne kadar uzunlukta istiyorsanız. Daha uzun olursa üçer üçer yapın. İkişer ikişer değil, üçer üçer, üç beşli, üç dörtlü diyerekten. Yani bunların çocuk olduğu için ikişer tane yaptım ben. Sonunda en son sırasında burasını yapıp iplikle toparlıyoruz tepeyi. Üzerine de pompon dikiyoruz. En son sırasında topluyoruz. Bu şekilde ve pompon dikiyoruz. Yani bu şekilde oldu. Hepsini anlatmıyorum. Yani zaman kaybı olacak. Aynı işlemler çünkü tekrar tekrar aynı işlemler. Sizin dediğim gibi ve baş çevresine göre başlayıp ona göre modelleri döşeyin. İkişer sırada bir bunları eksiltin. Berenin daha böyle yuvarlanması için yapacak arkadaşlara kolay gelsin.